Arkadaşlar ee, lotus çiçekleri ve meyveleri arkadaşlar. Meyvesi bu. Şöyle içlerinde küçük ha, şunlar var arkadaşlar. Şu yeşil kısım. Bunlar yeniyor. Gayet de lezzetli. Bunları kurutursanız şey oluyor. Tohum oluyor. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Daha önceden farklı lotus çiçekleri gördüm ama bunlar baya değişik. Çok güzel. Baya da kocaman gül gibi. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz aylarda birçok lotus çiçeği tohumu yolladım Türkiye'ye. Bu aynen bu şekil kuruduğu zaman direkt şey oluyor. Tohum. Siyah siyah sert tohumlar oluyor içinde. Bilmiyorum o tohumu alan arkadaşlardan yetiştiren oldu mu? Çok güzel arkadaşlar. Bu da lotus çiçeğinin tomurcuk hali. Oo, şurada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çiçek devamlı suyun içinde büyüyor. Ne bileyim havuzlarda, süs havuzlarında falan. Arkadaşlar olay bu. Şurada kurumuşunu da buldum. Alabileceğiz mi bakalım. Hoppa gel bakalım. O kuru. Tohum sahibi de olduk arkadaşlar. Hemen bunu benim kendi bahçemdeki çiftlikteki şeye atayım. Havuza atayım.